Para Babası'ndan selamlar arkadaşlar. Kendi hazırlayacağınız videonuza hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. Kendi hazırlayacağınız videonuza hoş geldiniz dedim. Çünkü bu videoyu siz hazırlayacaksınız. Ben sadece ameleliğini yapacağım. Şimdi biliyorsunuz biz daha önce yaptığımız videolarda fiyatlar nereye gidecek, araba fiyatları düşecek mi, yükselecek mi derken devletin müdahalesinden bahsetmiştik. Devlet ne yapmıştı?
İşte atıyorum mesela bir tane araba iki yüz seksenden almış, siparişi peşinatını vermiş bekliyor.
Şey, peşinatını vermiş bekliyor.
Demişler ki araba dört ay sonra gelecek sana. İki gün sonra arıyorlar, diyorlar ki araba üç yüz oldu. Bir hafta sonra arıyorlar, diyorlar ki araba üç yüz yirmi oldu. üç yüz elli oldu. üç yüz seksen oldu. Tam o sırada Ö T V zammı girdi. Adam hala da alacağım, tamam alacağım diyor.
Vazgeçmiyor yani, yapmıyor.
Vazgeçmiyor. Vallahi vazgeçmiyor. Kaç tane arkadaşım var arkadaşlar, vazgeçmiyorlar. Ö T V zammı geldi. Arıyorlar, bayi diyor ki almak istediğiniz araba dört yüz kırk beş bin lira oldu, tamam alacağım diyor. Yani devlet de dedi ki ulan madem bu kadar çok paranız var, ha madem bu kadar çok para var ya azıcık da ben güleyim dedi.
Vazgeçmiyorlar. Ha. Tabii tabii tabii, bu kadar basit.
Azıcık da bana verin dedi.
Arz tabii.
Ne yaptı? Hemen öyle pis pis düşünmeyin. Böyle yaptım.
Ö T V zammını getirdi. Yani olayı dengeledi. Bir baba ne yapar baba? Tamam, çocuklar yaramazlık yapıp birbirini yediğinde dur der, sus der, gerekirse bir tanesini yapıştırır. Ya devlet de aynı bu şekilde baktı ki millet birbirini düdüklüyor. Devlet de ne yaptı? Oğlum yapma yavrum ayıp dercesine yurt dışından ikinci el ithal araba getiririm dedi. Her yeni gelişme olduğunda hazırlıklarımızı yapıyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz, bilgilerimizi tazeliyoruz destek olmak için ve videomuzu hazırlayıp anlatıyoruz. Sonra bir bakıyorum arkadaşlar, yorum bölümünde öylesine yorumlar var ki kiminden zeka fışkırıyor, kiminden mizah fışkırıyor, kiminden bilgi fışkırıyor. Yani benim araştırmamla bulamayacağım bilgileri yorum bölümünde okuyorum. Yani kamera karşısında olmaktan utanıyorum o anda. İşte bu yüzden bu videoyu tamamen sizin eseriniz olmasını istedim. Ben sadece bu videonun ameleliğini yapacağım. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak çünkü sonraki videonun derli toplu olması için yaklaşık on üç maddelik bir soru listesi hazırladım. O soru listesini sizlere söyleyeceğim. Sizlerden gelen yorumlarla bir sonraki videoyu şekillendireceğiz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Belki de ileride neler olabileceğine dair fikir verecek en sağlam video oluşacak, bilmiyorum. Sorularımıza başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soru. Bu yurt dışından araba getirme haberi acaba ikinci el piyasasında kontrolsüz bir şekilde şişerek yükselen fiyatları dengelemek için devletin bir değnek göstermesi olabilir mi? Bu haber neticesinde şöyle piyasaya bir bakacaklar. Eğer piyasalar gevşer, esner, alım satım rahatlamaya başlar, hareket olmaya başlar da işler yoluna girerse seslenmeyecekler. Ama işler yoluna girmezse o zaman bu formülü devreye sokacaklar. Bu olabilir mi?
Daha öncesinde biliyorsunuz devletin yastık altındaki altınları çıkarmaya yönelik hamleleri olmuştu. Acaba bu da yastık altındaki arabaları çıkarmaya yönelik bir hamle olabilir mi? Acizane bu yastık altı tabiri de bizim sektöre bir katkımız olsun. Biliyorsunuz araba bizim ülkemizde altından daha hızlı değer kazanan inanılmaz bir yatırım aracı haline geldi. Yastık altında ne saklanır? Altın saklanır, değil mi? Değeri artan yatırım araçları saklanır. O yüzden arabaları da böyle hangarlara yığıp saklayan insanlar oldu bu süreçte biliyorsunuz. Benim bir doktor arkadaşım var. İsim vermediğim için duyuyorsa da gücenmesin artık. Arkadaşlar geçen sene yüz seksen yedi bin T L'den dokuz tane Passat Business çekti. Bir arkadaşının hangarına koydu ve o araçları hala satmadı. Bekliyor. Diyelim ki bu haber gerçekleşti ve hayata geçti. İlla ki bu ikinci el araçlara sağlam bir vergi gelecek değil mi? Yani vergisiz olma ihtimali var mı? Yok. Acaba sizce ne tarz bir vergi gelecek? Sıfır arabalarınkine benzeyen bir vergi mi? Yoksa ikinci el özel bir vergi sistemi mi? Bir aracın biliyorsunuz sıfırda yüzde sekseni kadar maliyet biniyor bazı dilimlerde. Acaba bunda çarpı iki olabilir mi? Yani sıfırdan daha fazla mı vergi gelir sizce? Sıfırdan daha az mı vergi gelir? Tahminlerimiz neler, nasıl bir şey olur? Öngörüsü olan arkadaşlar süper cevaplar gelecektir muhtemelen, bekliyoruz. Soru beş. Diyelim ki bu haber yürürlüğe girdi. Mevzuatların hazırlanması, resmi işlemler, daha somut faaliyetler falan derken acaba ilk ithal araç ne zaman ülkemize girmiş olur? Yaklaşan yılbaşı ile birlikte biliyorsunuz araçlara yaklaşık yüzde onluk bir model zammı gelir. Ee, kasa değiştiren araçlarda daha fazla oluyor bu, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşleri bulabiliyor ülkemizde. Bandroller, yeni yıl vergileri vesaire vesaire birçok e, zamlar olacak muhtemelen. Acaba bu ikinci el yeni giren araçların etkisini azaltır mı, dengelemeye gider mi, nasıl bir sonuç verir? Yurt dışından ithal araç getirmek demek, yurt dışına ciddi bir döviz çıkışı demek. Cari açıkla bir ilişkisi olabilir mi bu işin? Acaba devlet bunu ister mi gerçekten? Uygulama yürürlüğe girdi. Acaba bunun süresi ne olur? Süresiz bir faaliyet mi olur? Yoksa sadece belirli bir süre ortamı dengelemek için uygulanır ve bırakılır mı? Ya da bu süre sizce ne kadar olur?
Daha öncesinde biliyorsunuz yurt dışından et getirmek gibi bir takım faaliyetler olmuştu. Piyasayı dengelemek için yaptırımlar olmuştu, uygulamalar olmuştu. Bunun sonucunda et fiyatları düşmüş müydü? Ve araçla ilgili yapılan uygulamayla önceki yapılan uygulamalar arasında sizce bir benzerlik olabilir mi? Geçmiş geleceği hatırlatır mı, anımsatır mı? Yoksa bu tamamen başka bir olay mı? Fikirlerinizi bekliyorum. Soru on. Diyelim ki yurt dışından ithal araçlar gelmeye başladı ikinci el. Acaba ülkemizdeki sıfır araç fiyatları sizce düşer mi? <laughs> Biraz magazin bir soru olacak ama sormadan geçemeyeceğim. Bugün telefonlarımıza cevap vermeyi bırakın, bayiye ben şu aracın sırasına girmek istiyorum diye gittiğinizde bile kusura bakmayın fiyatlar daha tam belli değil, o yüzden sıra kabul etmiyoruz deyip sırtımızı sıvazlayıp bizi gönderen bayiler, eğer sıfır araç fiyatları veyahut da sıfır araç satışları düşerse o zaman bizleri tekrar telefonlarla arar mısınız? Biz açıkçası özledik o günleri ya. üç dört bayiden sürekli telefon alırdım böyle. Sait Bey şu arabaya bakar mısınız falan diye. Tekrar eski günlerdeki gibi bizleri arar mısınız? Bu süreçte biliyorsunuz araba fiyatları sürekli yükseldiği için haydi bu işe girelim kazanıyor bu iş deyip de birçok sektörden bu işe girenler oldu ve resmi gayri resmi araba alım satım işi yapan insan sayısı neredeyse iki katına çıktı. Hani sürekli her yerde söyleniyor ya, doktor, manav, berber, öğretmen, birçok sektörden herkes girdi bu işe diye. Acaba fiyatlar düşerse sizce onlar bu sektörü bırakırlar mı? Soru on üç ve son sorumuz arkadaşlar. Diyelim ki tüm bunlar uygulandı. Yurt dışından kütür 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 ikinci el ithal araçlar gelmeye başladı. Akın akın geliyorlar ve fiyatlar da hakikaten düşmeye başladı. Sizce şu günün piyasasına göre fiyatlar yüzde kaç düşer? Bu soruya vereceğiniz cevapları arkadaşlar listeleyeceğim. Günü geldiğinde o günlerde en sağlam öngörüyü <laughs> arkadaşımız yapmış diye orada göstereceğim. Yüzde otuz mu düşer? Yüzde yirmi mi düşer? En yakın yüzdeleri kimler tahmin edebilir? Açıkçası bunu da merak ediyorum. Evet arkadaşlar, sorular bunlar. Eğer burada sormadığım sorular varsa yorum bölümüne siz soruyu yazın önce, altına da cevabını yazın. Yine siz o soruyu sizin hazırladığınızı sizin referansınızda belirterek sonraki videoyu derleyeyim. Şöyle güzel, sağlam, herkese aydınlatacak, hatta devlet yetkilileri izlerse bile ha bak millet bunları bunları düşünüyormuş dedirtecek sağlam bir video hazırlayalım. Arkadaşlar belki dört beş binlik bir aileyiz ama İnanın ben yorumları sürekli takip ediyorum. Ne bir tane küfredenimiz var, ne bir tane seviyesizlik yapan arkadaşımız var. Birçok açıdan çok kaliteli bir kitleyiz. Çok güzel fikirlerin ortaya çıkacağına inanıyorum. Sizin hazırladığınız videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumunuzu yaptıktan sonra şuradaki yuvarlaktan mutlaka kanala abone olun. Bir sonraki videomuzu, o sizin kendi hazırladığınız videoyu kaçırmamış olursunuz. Ayrıca biz araba alırken ya da satarken neler yaşamışız, şuradan bütçenize göre şu anda hangi arabaları alabilirsiniz, onlara da şuradan tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.